Erdoğan'a oy vermek farzdır.
Hangi tarih peki abicim?
Niye?
Yok.
Bir dakika ya.
Dinle yaz, kitapta yazıyor. Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika izah ediyorum.
Ama bir dakika dinleyelim lütfen. Öyle şey yapmayalım. Hangi tarihte abicim?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden 15 gün önce söyledim ben bunu.
Yok, hangi tarihte farzdı? Nerede yazıyordu bu? Bunu merak ediyorum ben.
Farzın bir yerde yazması mı gerekiyor?
Kim belirledi bunu?
Farz şu, bak farz şu dediğimiz. Biz, bir dakika ya, her bir taraftan bir şey çıkarsa cevap vermeme gerek yok.
Okumadım. Aa, hayır, saçma deme. Ben dinleyeceğim.
Olay şu.
Teyzem bir dakika din.
Bir saniye dur teyze.
Tamam bir dakika.
Ya bir dinleyebilir miyim?
Bakın çocuklar, hepinizden yaş olarak büyüğüm.
Çok rica ediyorum. Evet.
70 yaşındayım. Tamam mı?
Allah uzun ömür versin.
İslam hukukunda, şimdiki hukukta bile hemen hemen öyle. Ne der? Osmanlı'daki İslam hukukunun ismi Mecelle-i Ahkam-ı Adliye-i Osmaniye. Yani Osmanlı hukuk sistemi.
Mecelle kanunu.
Mecelle.
Öyle değil.
Mecelle'nin 28 ve 29. maddesinde diyor ki, açıp okuyabilirsiniz. Mecelle 28 ve 29. Merak eden varsa, amacı üzüm yemek olan varsa açsın okusun. Diyor ki orada, bir dakika.
Ben dinleyeceğim.
Diyor ki, şerreyn halinde, şerreyn Arap kardeşlerimiz varsa bilir, iki şer demektir değil mi?
Abi biz Türk'üz, anlayacağımız şekilde anlat lütfen.
İki şer, birkaç tane şer anlamına geliyor. Şerreyn. Mesela memleketeyn diyorsun değil mi? Birkaç tane memleket demek.
Evet, ben farz kısmını merak ediyorum lütfen.
Oha, şimdi 28 ve 29'da diyor ki şerreyn halinde ehven
Halk TV değilim ben.
olan tercih edilir diyor. Ehven olan derken ortada hiç hayır yok. Tamamı şer. 5 tane, 10 tane, 20 tane şer var. O 20 tane şerin içerisinde birini seçme bir dakika. Birini. Bir dakika ya. O zaman konuşma. Ne anlarım diyorsan konuşma. Bu kişilerin arasından
Amcacığım sadede gelir misin?
tamam geliyorum işte onu söylüyorum. Bu kadar şerin arasından
Bir dakika, bir dakika abla, bir dakika. Abla bir bitirsin.
Teyze abi ben dinlemek istiyorum. Çok rica. Abi girmeyin.
bak kardeşimiz bak ne güzel dinlemek istiyorum diyor.
Abi ben seni dinleyeceğim ama hızlandırılmış bir şekilde rica ediyorum.
Tamam. O zaman hızlandırılmış bir şekilde söyleyeyim. Birkaç tane şer arasında kalmışsanız, ortada hayır gözüken de birileri yoksa en az şerli olanı tercih etmek Üzerimize farzdır.
Peki papaz ödülü farz mıydı?
Olay bu. Efendim?
Peki hangi şerler arasından bu tercih edildi?
Papaz ödülü aldı.
Ben anladım demek istediğinizi. Siz diyorsunuz ki ortada bir şer varsa.
Ha.
Bunu şöyle örnek verelim. Hadi anlayabilir. Hırsızlık vardır, yolsuzluk vardır, Müslümanlık vardır. Müslümanlığı tercih edersin. İkisi şerdir. Siz kim şerdi ki hayrı tercih ettiniz?
Tamam. Şimdi şöyle. Türkiye'nin bir seçim sistemi var.
Evet.
Türkiye demokratik. Bir dakika. Türkiye demokratik. Türkiye demokratik bir ülke.
Şekerim falan varsa çıkacak.
Türkiye.
Sakin ol.
Ha.
Sakin ol.
Türkiye demokratik bir ülke değil mi?
Evet, demokratik.
Demokrasinin şart tamam.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhuriyetle yönetilen demokratik bir ülke.
Cumhuriyetle yönetilen demokratik bir devlettir.
Evet.
Ha, bunun da seçim kanunları var. Seçim. O seçim kanunlarına göre seçime girmek isteyen partiler var değil mi?
Evet. Evet.
Biliyoruz onların çoğunu.
Abicim çok pardon, buna itirazımız yok. Sen şöyle demişsin ya, Erdoğan'ı seçmek farzdır demişsin.
Evet.
Buna bir tepki var. Ben bunu anlamaya çalışıyorum.
Tamam.
Yoksa sen istediğine oy ver.
Aynı sözü.
Benim için problem değil.
Aynı sözü tekrar ediyorum. Ama şu anda ortaya Erdoğan'dan daha iyi birisi çıkarsa ona oy vermek farzdır.
Deme böyle abi. Farzlar böyle. Hayır, bunu ben onu da kabul et.
Farz. Ya farz demek hayır ya.
Farz çok ayrı bir şey. Bak mesela o bir dakika.
Hutbe verme, hutbe veriyorsun.
Namaz kılmak farz, oruç tutmak farz.
Hutbe veriyorsun.
Evet.
Senin verdiğin hutbedir.
İkisi çok farklı ya.
Hutbeyle ne alakası var?
Hutbe veremezsin.
Hutbe nedir ya?
Farz ne demek abi? Dini temeli olan bir şeydir.
Hutbe ne? Farz nedir biliyor musun?
Bak farz dinde olan bir şey.
Ne alakası var?
Oruç tutmak, namaz kılmak.
Nasıl alakası var?
Farz şu, yerine getirilmesi mecburi olan demek.
Tamam, AKP'de Recep Tayyip
Mecburiyet diyor. Tamam bunu dersin.
Olay bu.
Erdoğan'a oy vermek mecburi mi?
Farz diyemezsin.
Beyefendi diyor ki Allah katından
Sen ona ister
Siyaset dini.
şer olarak dünyaya gelmiştir diyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.
mecburiyet de.
Benim
Ha.
Ama abicim senin işte tamam şey varız.
anladığım şey.
Allah oy vermek farz diyorsun da sen farz dedin de Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermek mecburiymiş gibi algılanıyor. Bu yanlış işte.
Aynen yani dünya hükümdarı bu şekilde.
Evet.
Tamam ya, bu farz işte, farz deyince yanlış ama bu.
Ben de onu diyorum bak. Farz Arapça bir kelime.
Tamam, oruç tutmak da farz, namaz kılmak da farz ama oy vermek farz değil.
Farz. Türkçe karşılığı ne? Mecburiyet.
Ya Tayyip'e oy vermek mecburiyet değil abicim.
Türkçe. Mecburiyet.
İsteyen istediğine oy verir.
Halkla seçildiği mecburiyet değildir.
Ortada 10 tane kişi varsa bu 10 tane kişiden en az zararlı olanını tercih etmek zorundayız.
Peki abi. Ben senin röportajlarını da biliyorum. Sen Atatürk'e de Yahudi diyen bir adamsın. Ben biliyorum, kapatalım. Sen Atatürk için de Yahudi diyen bir adamsın.
Ha.
Ben onu da biliyorum.
Kime?
Ben senin röportajlarınızı gördüm daha önce. Atatürk'e aksini siz olduğunu ispat edin.
Aksini ispat et. Aksini olduğunu ispat edeyim mi?
Abi bak, senin her fikrine savunabilirim.
Tamam.
AKP'ye çok pardon saygı duyabilirim. AKP'ye oy vermeni, farz demeni, Atatürk hakkında konuşmana saygı duymam. O yüzden kapatıyorum. Yok, ben dinlemeyeceğim sizi. Ben sizin röportajlarınızı dinledim.
Üsküdar'da Bülbül Deresi mezarlığı var.
Yok yok yok.
Yani peygamber olarak
Ben sinirleniyorum.
O Bülbül Deresi
şöyle söylemek istiyor yani. Böyle bir saçmalık var mı?
Yok.
mezarlığında Mustafa Kemal'in hocasının mezarı
Yok.
İnsanları o şekilde kandırmaya
var.
Tamam.
devam edersin.
Ne yazar? Muallim Şemsi Efendi.
Ben izledim sizin röportajlarınızı.
Atatürk'ün hocası diye yazar. Muallim Şemsi Efendi Selanik'te Fevziye Mekteplerinin kurucusu.
Sibyan Mektebi, ilkokul yani. O okulun bir şartı var. Okula alınma, kaydetme şartı var. Diyor ki Yahudi olmayanlar bu okula alınmaz.
Tamam, ben şöyle cevap vereyim size.
Olay bu.
Bana bakın, bana bakın.
Olay bu.
Yahudi ise de bir dakika.
Bir saniye. Ben bir şey burada.
Yahudinin, çok pardon. Yahudinin kurduğu cumhuriyeti, Yahudinin yaptıklarını sizin deyiminize diyorum ki bence Atatürk Yahudi değildir. Dine inanmıyor olabilir ama çok pardon dinleyin.
İlmi ispat gerekir.
Bir dakika. Ben ispatlarım size şu an Osmanlı kaynaklarını ispatlarım ya da diğer kaynaklardan.
İlmen ispatla. Ha.
Cumhuriyeti kurmuştur, yapılmayanları yapmıştır, okuma yazma beni bırakır mısın?
Burada.
Okuma yazma seferberliği, fabrikalar açmıştır, ülkeyi kalkındırmıştır. Sizin Yahudi dediğiniz adamın o yoklukta yaptıklarını bu başımızdakiler şu anda yapamıyorlar. Kurban olun o Yahudi'ye. İyi ki vardı, hep de var olacak.
Tamam.
Sizin gibi insanlar silmeye çalıştıkça da silemeyecek abi. Çok yaşa Mustafa Kemal Atatürk.
Farklı bir şey. Bakın.
Teşekkürler.
Ki Yahudi olsa ne olur ki?
Yok, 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 bunu tartışamam ben.
Ne olur ne olur? Yahudi olsa ne oluyor?
Yok. Doğru, Yahudi olsa ne olur ya?
Konu şu. Yok yok.
Olsa ne oluyor? Bir dakika ya.
İran'daydı.
Amca senin bu anlattıklarına
İran'da. Ben kimsenin ırkıyla,
Evet,
amca
diniyle ilgim yok.
Atatürk'e laf söylemenizi anlayamam
şöyle söyle.
Ha, ilgim
beyefendi.
Kula kulluk.
yok.
Hayır hayır.
Egemenlik,
Bir dakika.
Okuyun, araştırın.
egemenlik, egemenlik. Bir dakika. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen bir adamı tutmadınız. Egemenliği bir kişinin eline verdiniz. Hala onu savunuyorsunuz.
Egemenlik kayıtsız,
Evet.
Yazık bize de.
tamam.
Hayır.
Egemenlik kayıtsız şartsız ise devrimleri yaparken millete mi sordu?
Milletindir. Bunlar millete mi soruyor?
Ha, ben senin söylediğini söylüyorum.
Millete mi soruyor şu anki?
Bunları tartışmıyoruz.
Bunca zaman
Mustafa
Ama aynı zihniyettesin.
Cumhuriyet'in nimetlerini yediler.
Aynı zihniyettesin.
Kemal millete danışarak mı yaptı devrimleri?
Aynı zihniyettesin. Tayyip Erdoğan kime
Şimdiki millete mi
Ha?
danıştı?
danışıyor?
Şimdikini yapmadıysa,
Kime danıştı?
En azından Atatürk korumalarla gezmiyordu.
ha? Kim diyor?
İçine
Kim diyor onu?
Diyordu.
tarihe görsen.
Kim diyor? Kim yazıyor onu?
Tarihe gör.
Kim yazıyor onu?
80 milyon insan korumayla gezmiyordu.
Ya oku, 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 oku.
Ne anlatıyorsun amca?
Araştır.
Ne anlatıyorsun?
Silah yoktu elinde.
Yok abi, Atatürk'ü tartışacak insanlar değilsiniz.
Hangi tarihten bahsediyorsun?